Efendim geceniz güzel, uykunuz derin ve anlamlı olsun sabahtan beri. 3-5 kaşık alıp tam yaptım zannediyorum. Baktım mikrofonda ses yok. Birinde baktım çatalı vurdum şeye, mikrofona. Kendime makarna yaptıydım da. Dedim ki hani makarna, özür dilerim bak gene vuruyorum. Makarna yerken dedim video çekeyim de. Millet gibi aynı onlar gibi bir şey yapmış olayım falan diye düşünmüştüm. Ulan 5-6 tane yedim zaten, tüp mideliyim. Böyle mi yapsam acaba? Tam bir yerine geldim, bir baktım mikrofonu takmamışım. 2-3 gündür Din ve Mitoloji diye bir site var. Haberiniz var mı bilmiyorum, duydunuz mu? O siteyi inceliyorum. İşte komik ayetler diyor. Peygamberin yalanları diyor falan. Bir ayette diyormuş ki kim diyor Allah'a, peygambere, meleklerine, Cibril'e düşmanlık ederse Allah da onların düşmanıdır diyor. Şey demiş oraya. Allah düşmanlık yapıyor demiş. Kullarına savaş açtı demiş falan. Ya ama yani bu siktir git ya, böyle bir bakış açısı yok ki. Pardon. Şimdi ben mevzu çözdüm. Öğlen yemeği yapıyorsun. Ya da akşam yemeği her neyse. Onu ASMR diye iteliyorsun yani, mevzu bu. O Selen ASMR'ın falan yaptığı tabii. Diğerleri de öyle işte. Bugün pembe şeyler yiyorum, bugün mor şeyler yiyorum falan. Onları biz yapamayız tabii. Yani ama işte bunun ana mevzusu yiyebilmek. Mesela Bekolatte yiyor abi adam, sucuğu alıyor yiyor yani. Ben tüp mideliyim, yiyemiyorum ya, doydum şu anda ben. Zorluyorum yani.
İçine biraz kaşar da rendelemiştim de. Azıcık ondan alayım dedim. Şöyle yapacağız o zaman. Mesela böyle alacağız. Kanka göz zevkini de bozmamak adına. Böyle yapacağız, böyle yapacağız. Bu kadar alacağız. Yiyormuş gibi yapacağız. Dediğim gibi din ve mitoloji. Hem YouTube'da var kanalları hem de normal bir web sitesi. Ulan baktım. İşte Mekke gerçek değil. Kabe. Aslında Petra gerçek falan. Kayıp şehir Petra. İşte Muhammed'in çok zeki, çok bilgili, çok gezmiş, dolaşmış arkadaşları vardı. Kur'an-ı Kerim'de yazılanları onlardan duyarak yazdı. Hatta işte Hazreti Hatice aslında, yani Hatice karısı bu işleri yapıyormuş. Yani Kur'an-ı Kerim aslında onun eseriymiş. Ama kadın olduğu için çıkartamamış o. Sen çıkart bari demiş. Telif haklarını Muhammed'e vermiş. Öyle diyor. Kur'an-ı Kerim'de çok fazla eksik olduğunu, işte yani sayfa eksikliklerinin olduğunu, pardon, hatta Hazreti Osman'ın işte Abbasiler döneminde bir kadından orijinal musafları toplattığını, sonra oradan 6 tane mi 7 tane mi çoğalttığını. Vurma be abicim ya, sikeceğim, bir şey konuşuyoruz ya. Hayret bir şeysin ya, bu çok oldu ya. Nasıl yapsak ki? Az alamıyor muyuz? Yani Kur'an-ı Kerim'in uyduruk olduğunu, uydurma olduğunu dinledim.
Sonra başka bir videolarını açtım. İşte Kur'an-ı Kerim'deki komik ayetler diyor. Yani bunlara güleceksiniz. İşte hiçbir mantığı yok falan gibi söylüyor. Açtım baktım. Hiç de komik değil. Yani inanmayan için komik olabilir mesela, diyor ki. Yine vurdum ya. Çok fazla edit yapacağız. Mesela diyor ki işte Allah yıldırımla insanları çarpıyormuş. Ayette var bu. Allah'a bak sen diyor. Böyle şey gibi gök tanrısı insanlara bir çizgi film, bir sinema filminden bir örnek verdi. Sanki o da diyor insanları çarpıyormuş diyor. Ulan gerizekalı. İnanmadığında tabii ki de dersin ki ya bu saçma. Ama inanan diyor ki benim yaratıcım diyor her şeye hakim. Bütün kainatta ne oluyorsa hepsini o yapıyor diyor. O zaman yıldırımla insanı da o çarpıyor. Yani inananın kitabından baktığında bir sorun yok ki gerizekalı. İnanmıyorsan tabii ki de öyle. Bayağı da izleyicileri falan varmış. Ben bak bir şey söyleyeyim sana, sen dışarıdan beni böyle çok entelektüel, çok araştırmacı falan görüyor olabilirsin ama öyle bir şey yok yani. Ben daha çok kendi başıma kalmayı, kitap okumayı, müzik yapmayı falan seviyorum. Öyle bir şeyleri araştırayım, dur kafamı karıştırayım falan kafasına değilim. Bunları gördüm var ya, çok şaşırdım ya. Diyor ki İslam diye diyor bir din yok diyor yani bu diyor. Uydurma diyor. Allah Allah. Peygamber diyor arkadaşlarından topladığı bilgileri getirdi yazdı diyor. Her şey komikti. Peygamber peygamber olmadan önce işte peygamberlik için hazırlıklara başlamış. Bir adam daha varmış, ismini söyledim unuttum. Varmış aslında, o adamın söylediklerini anlatıyormuş. Adam birkaç zaman sonra demiş ki ben de demiş peygamber ortağıyım. Hatta Muhammed'e mektup yazmış. Demiş ki beni de Allah sana ortak olarak gönderdi. Demiş diyor. Öleceğim lan makarnadan. Ben ömrümde bu kadar makarna yemedim. Bu sporu Pekolat da yapıyor abi. Güzel yiyor adam. Yani sevgili kardeşim geçenlerde Sleep ASMR bir mesaj atmış. Teşekkür mesajı gibiydi, böyle kısa bir şey. Ama buradan yine yineleyelim. Ben Sleep kardeşimi çok seviyorum. İçeriklerini de seviyorum. Bazen takılıyorum böyle. Ulan diyorum ekonomi yapılıyorsa Sleep yapıyordur onu. Bazen bazıları dedi ki insanlar yani işte Sleep ASMR'ı niye aşağılıyorsun? Bu aşağılamak değil. Aksine tasarrufu, ekonomiyi anlatan birisini aşağılamak değil, takdir etmektir. Din ve mitoloji. Şaka gibi ya, ben hakikaten anlam veremiyorum yani. Bir dinle bu kadar fazla uğraşılabilir. Yani bu kadar fazla mücadele edilebilir. O yanlış, bu yalan, o yanlış, bu yalan diyerek zaten 1,5 milyarlık İslam toplumunun yarısından çoğunu yoldan çıkarttınız. Diğer yarısında yarısı görevlerini yerine getirmiyor. Onun da yarısının yarısı yarım yamalak görevlerini yerine getiriyor. Bugün tam inanan var mı diye baktığında 50 bin kişi çıkmaz, ben sana söyleyeyim. Yani hakkıyla inanan zannetmiyorum çıksın hakkıyla inanan. Şaşırdım. Bununla ilgili bir araştırma yapacağım. Yani bitmediği için tam manasıyla sana aktaramıyorum ama onların bütün ayetlerini, yani yalanladığı ayetler, işte güldükleri ayetleri seninle Birebir böyle bir ASMR videosunda paylaşayım istiyorum. Makarna benim ağzıma tükürdü biliyor musun? Hadi gel şimdi bunu öğüt. Neymiş efendim ASMR seyredeceklermiş de çocuklar. Ayıp olmasın bir tane de mukbang yapayımmış. Yani siktir git. Senin miden mi var kardeşim? Senin yapacağın iş 25 kaşık makarna yedin. Aa boku yedin şimdi içeride o hamuru. O orada öyle birleşecek birleşecek ya böyle hamur iyice şişecek. Mide fesatından siktirip gideceksin. Sanki yani oradaki arkadaşlar bu ASMR seven arkadaşlar cenazene mi gelecek? Zannetmem yani 3-5 kişi gelir misiniz bilmiyorum. Faruk Kosova gelir. Ondan sonra O7 gelir. Bir sportun günlüğü gelir. Yani kim gelecek başka? 3-5 kişi o da anca beni taşısınlar diye. Onları da taşıyamaz, zorlanır yani. Efendim geceniz güzel. Uykunuz derin ve anlamlı olsun. Beğenmemişsinizdir büyük ihtimalle ama olsun. Bu da böyle olsun anasını satayım. Hadi bakalım.